Herkese merhaba dostlar. Bugün Wartales alınır mı, zaman harcanır mı, eksileri artıları nedir onlardan bahsedeceğiz. Kısaca oyunun konusundan bahsedecek olursam Wartales Shiro Games tarafından geliştirilen ve Shiro Unlimited tarafından 2023'te yayınlanan sıra tabanlı taktiksel bir rol yapma oyunudur. Oyuncular bir vebadan kurtulmaya çalışan düşük fantezi dünyasında hayatta kalmaya çalışan bir paralı asker grubunu yönetirler. Bu dünyada karşımıza çıkan olaylarda veya görevlerde kararlar verilmeniz istenir. Seçim bize bırakılır. Mount Blade oynayanlar bilir, aynı onun haritası gibi bildiğinizde yol kat edip kaynak toplar ve görevlere gidersiniz. Mount Blade oynayanlar hep demiştir şöyle güzel hikayeler de çıksa keşke de işte böyle güzel şeylere tanık olsak falan. Ama yoktur. Bu tam istediğimiz kıvamda bir oyun aslında. Yani bunu arayan, Mount Blade'de bunu arayan oyuncular için. Girdiğimiz savaşlarda ise sıra tabanlı olarak tur tur savaşırız. Kanala ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Kısaca oyundan bahsettiğimize göre artılarıyla başlamak istiyorum. Öncelikle sıra tabanlı oyunlara uzaksanız ve bir bakıp bu sıra tabanlı oyunlar neymiş ya, nasıl bir şeymiş yani bir deneyimlemek istiyorum derseniz tam size göre bir oyun. Çünkü hem çok karışık değil hem de diyaloglar içinde kaybolmuyorsunuz. Oyunun çok da güzel düzenlemiş bir Türkçe yaması bulunuyor. Oyuna yeni başladığımda gerçekten bağımlı yapmıştı beni. Orada ne var, burada ne var, keşfedip hikayeler de almak istiyorsunuz. Sadece 2 günde belki de 15 saate yakın oynamışımdır. Buradan keşif hissini bir artı olarak sayıyorum. Keşif hissi muazzam. Burada ne hikayeler çıkacak hissi güzel. Bir diğer artısı oyunun tatlı bir zorluğu var başlangıçta. Bu da şöyle, ekibiniz yorulunca kamp yapıp hem dinlenmek hem de doyurmak zorundasınız. Ve bu yemek işi başta sizi o kadar sıkıştırıyor ki oyuna alışana kadar nerede ne var, yemeği nasıl yetiştireceğiz, ekibi nasıl doyuracağız derken ilk bir 10 saat yemeği düşünüyorsunuz. Güzel tarifler öğrenene kadar işte güzel doyuran tarifleri öğrenince de bu sorun çözülüyor. Bu da insana bir başarmışlık hissini, yani artık insanlara da mesela başta mesela haydutlara diyelim kafa tutamıyorsunuz, işte haydutlara kafa tutmaya başlıyorsunuz. Böyle gelişme hissini oyun güzel veriyor. Yani ben geliştim artık diyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir artısı. Bir diğer güzel yanında oyunda mesleklerin olması. Herkese bir meslek veriyorsunuz ve o meslekte o kişi uzmanlaşması gerekiyor. İşte oduncu, hırsız, akademisyen, müzisyen, demirci, aşçı, balıkçı, madenci gibi mesleklerde uzmanlaşmanız gerekiyor ve uzmanlaştıkça bazı bonusları kazanıyorsunuz. Mesela akademisyeniniz yoksa böyle tapınaklar, işte mezarlıklar, eski yerler var. Buralardan yeni bilgiler öğrenip puanlar kazanıyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Akademisyen mesleği olan bir yoldaşınız yoksa bu yerlerdeki hem şifreleri çözemiyorsunuz hem böyle antik zamanlardan kalma şeylerden mesela bazen item yapabiliyor. Kamp zamanında mesela diyor ki o akademisyen diyor şey üretti diyor. Bir tane diyor kılıç üretti diyor. O malzemeden diyor kılıç çıkıyormuş diyor. Mesela ben öyle bir tane çok güzel kılıç düşürdüm böyle efsanevi bir kılıç, mor renkli. Böyle güzel oyunun güzel tatlı şeyleri var yani. Küçük ama çok insanın hoşuna gidiyor. Bu mesleklerde de şöyle animasyonlar eklemişler. İşte bazılarında tatlı böyle denk getirmeler var. Onlara böyle denk getirip bonus kazanıp daha fazlasını elde edebiliyorsunuz. Bir artı olarak da oyunun yani dengesi bana göre çok güzel. Oyun ne çok zor ne çok böyle kolay olmuş. Çok ortada böyle. Hatta biraz daha zora bir tık daha yakın. Hani ortanın da biraz üstünde. Bu da güzel bir artı. Oyuncuya gerçekten çok güzel bir keyif veriyor. Bazı yerlerde dumur oluyorsunuz. Bazı yerlerde ya kolaymış diyorsunuz. Yani bu güzel bir şey. O yüzden bu da güzel bir artısı oyunun. Evet, geldik asıl sizin oynayıp oynamamanıza karar vereceğiniz yere, oyunun eksilerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak Türkçe dil desteğinin olmaması. Türkçe yamayla çözülüyor. Başta da söyledim. Ama artık saçma sapan dilleri orada görüp Türkçeyi görmemek gerçekten beni üzüyor ve bunu nasıl düzeltebiliriz bilmiyorum. Ama şu iyi bir şey. Her Türkçe olmayan oyunun Steam yorumlarında özellikle görüyorum. Türkçe dil desteği istiyoruz diye. Bu güzel bir şey. Bu konuda herkes hemfikir yani. Herkes tek yumruk olmuş vaziyette. Oyunun bir diğer eksisine gelecek olursam oyun bir yerden sonra tekrara giriyor. Hep aynı olaylar üzerinde dönmeye başlıyor. Yani işte vebalı bir ortam dedik ya. Mesela ilk haritada bir mekanda vebalılar var. Onları mı koruyacaksın yoksa onları öldürmek isteyenlerin tarafına mı geçeceksin? Tarzı kararlara dönüyor oyun. Hep böyle bir ikilem. Bu da tekrar aynı şeyler oynuyormuş hissi yarattığı için ben de şu an biraz ara verdim. Şu an devam etmiyorum. Bir tekrar böyle özleyip o atmosfere geri dönmek daha iyi olacak gibi geliyor. Çünkü bu tekrarlama hissi beni oyundan koparacak diye hissettim. Bir süredir oynamıyorum. Bir iki haftadır. Bu anlattığım bence oyunun en büyük eksilerinden biri. Yani bu tekrarlama olayı. Savaşlarda da aynı şekilde oluyor bir yerden sonra. Şimdi benim takımım 3 mızrakçı, 4 okçu, 5 de tank diyebileceğimiz hem hasar gösterebilen hem de hasarı iyi olan kişiler. Şimdi belli bir takım oturtunca savaş stratejiniz aynı olmak zorunda oluyor bir yerden sonra. Çünkü başka türlü rakibinizi yenemiyorsunuz. Yani yeniyorsun elbet, tamam yenebiliyorsun ama bak en az 1-2 kişi ölüyor ekibinizde. Bunu da hiç istemem. Çünkü bin bir zorlukla 8 level yapıyorsun adamı işte. Şu ana kadar ben asla mesela karakteri öldürmedim. Hep dikkat ettim. O yüzden böyle hep güzel taktikler yapıp karakterleri öldürmemeye çalıştım. O yüzden de takımı hep en verimli şekilde kullanayım derken savaşlarda mecburen kendini tekrar etmeye başlıyor. Çünkü hani o takımı verimli kullanma şeyi hep aynı ve kabak tadını da burada almaya başlıyorsunuz. Yani artık oyun kabak tadı vermeye başlıyor. Mesela bende mızrakçı var ya. Bu mızrakçı uzaktan böyle mızrağını fırlatıp aynı anda iki kişiye vurabiliyor. Aynı anda iki kişiye vurabildiği için öndekine kanama etkisi de yaratıyor. Kanama etkisi de yarattığı için toplam tur bittiğinde kanama uygulanıyor. Artı bir hasar yiyor. Böyle olduğu için sürekli mesela mızrakçılarda bunu yapıyorsun. İşte okçularla ne bileyim o okçunun yeteneğini kullanıyorsun falan filan, arkalıyorsun. Biraz oyunun çeşitliliği savaş anlamında burada az olduğu için o da tekrara biniyor. Bu da tekrara binmeye çıkıyor. O yüzden bu büyük bir eksi. Bunu düşünerek oyuna başlayın. Başka konu da o yorgunluk olayı. Özellikle başlarda bu yorgunluk olayı çok can sıkıyor. Oyun güzel, deli gibi keşfetmek istiyorsun, tamam mı? Ama başta zaten hiç yetenek verememişsin, işte ne bileyim takım hemen yoruluyor ve kamp kurma simgesi çıkıyor ki ben dinlenmeyeceğim, devam edeceğim diyemiyorsunuz. Çünkü bar kırmızıya dönerse atları ve askerliklerinizi yorgunluktan öldürebiliyorsunuz. Yani ölebiliyorlar. Biraz can sıkıcı. Ne kadar yorgunluğun hızlı bitmesi için yeteneklere versem de hala hemen yoruluyor gibi geliyorlar bana. Bu da biraz insanı kısıtlıyor. Başta bayağı para verip bir at almıştım. Yerim yoktu. Başta da hani bütün itemleri almak istiyorsunuz böyle. Nerede ne var diye bakmak istiyorsunuz. O yüzden at almıştım envanterim genişlesin diye. Kırmızıya da yürüyeyim dedim ya, bir şey olmaz dedim. Bar iyice böyle yarıya falan geldi. Ekranda çıktı midilli öldü diyor. At öldü yani. Yorgunluktan at, askerler de ölebiliyor. At daha kolay ölüyor. At hemen ölüyor yani. O yüzden dikkat edin. Kamp simgesi çıktığı anda direkt bir safe bir yere çekin, dinlenin. Savaş ve bazı hikayeler tekrar ediyor demiştim. Ya anlatacağım da şöyle bir şey var aslında. Oyunda belli bölgeler var ve her bölgenin bir hikayesi var. Bunları yağındaki muhbirden yerlerini öğrenip gidip görevi yapıyorsun ya da bu hikayeleri gidip kendiniz keşfetmeniz gerekiyor. Yani bölgenin hikayesini kendiniz keşfetmeniz gerekiyor. Şimdi bu bölgenin hikayesinde bana göre şöyle bir tekrara düşme olayı var. Ben 3. bölgedeyim. Bölgede mülteci sorunuyla uğraşan bir kral mı diyeyim artık, öyle bir kişi var. Halkımı diyor ben diyor bunlardan korumak istiyorum. Mülteciler de tam tersi bize diyor ki biz savaştan kaçtık işte bize yardım et. Bizi burada işte hor kullanıyorlar falan filan diyor. Yardım et bize diyor. O kral da diyor ki hayır diyor, onlar diyor bizim çiftçilerimizi diyor Soyuyor diyor. Çiftçilerimizi şey yapıyor. İşte tartaklıyorlar. Haydutluk yapıyorlar diyor. Sen diyor bizim tarafımızda ol falan filan. Ya burada seçim sizin. İstediğiniz tarafa oynayabiliyorsunuz. Artık kime güvenirseniz, kime inanıyorsanız gidip onun tarafında oluyorsunuz. Gittim kralın tarafında oynadım. Ancak bu her bölgede aynı. İkinci bölgede üzümler hastalanıyor vebadan dolayı. Burada da rahip vebalıları öldürmemeliyiz diyor. Onlar insan diyor. Üzüm sahipleri de üzümlerimizi mahvetti. Onlardan dolayı hastalık geldi. Onları öldürmeliyiz falan filan diyor. Yine burada da bir taraf seçip oynamanız gerekiyor. Hikaye çok az değişiyor aslında. Bakarsanız aynı şeyi oynamış oluyorsunuz. Şu an olduğum bölgede de bir kont var ve ona karşı ayaklanmış hak iddia eden başka bir kont var orada da. Yine bir taraf seçiyorsunuz işte savaşlar vesaire. İşte o kontun destekçileri var, bu kontun destekçileri var vesaire vesaire. Bir yerden sonra dediğim gibi hikayeye baktığımızda da kökü aslında hep benzer. Sonunda da sağ olun paralı askerler bize yardım ettiğiniz için tarzı bir muhabbet dönüyor. Evet, Wartales'in artıları eksileri bu şekilde. Yani burada anlattıklarımdan oyun oynanır tabii ki. Ben oynanmaz demiyorum. Bu oyun oynanır. Ama dediğim gibi bir yerden sonra bir anda bırakabilirsiniz yani. Ben şu an bıraktım ama devam ederim diye düşünüyorum. Şu an oynamıyorum. Kararı kendiniz verin. Burada oyunun artıları eksileri bunlar. Şans verebilirsiniz ama çok böyle uzun soluklu bir oyun istiyorsanız bu tekrara binme olayı yüzünden büyük ihtimal devam edemeyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok aynı şeyleri yapıyorsunuz ve bir yerden sonra ya böyle kabak tadı gerçekten çok ağzınıza vuruyor artık. O yüzden bunlara dikkate alarak oyunu alıp zaman harcamanızı öneririm. Bizim işimiz bu biliyorsunuz. Evet, bu videoluk bu kadar. Yeni oyun, ürün incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.